Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşımla beraber sizle e, Fashion Face videosu çekeceğiz. Arkadaşlar yan, yanımda e, Toca Life Mini kanalı var. Toca Life Mini. Arkadaşım kanalında abone olabilirsiniz. İsmi Toca Life Mini. Arkadaşlar şimdi biz Fashion Face'de güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Demin ikinci oldum. Aha başlıyor. E, Noel'de sevimli. Noel'de sevimli. Ben için bu sa- saçı seçeceğim arkadaşlar. E, saçımı ben kahverengi yapmak istiyorum. Şimdi ben bir kahverengi yapacağım şöyle arkadaşlar. Tamam, şimdi üstümü giyeceğim. Aa, şimdi üstümü... Acaba şu Noel Baba kostümünü, kostümünü mü giysem arkadaşlar? Kostümü falan mı? Neyse arkadaşlar, ben bu Noel Baba şeyini giy- giyeyim. Ardından ama emoji seçip e, vücudumu düzelteceğim arkadaşlar. Şuradan emojimi e, bir seçeyim arkadaşlar. Şimdi emojimi e, şunu seçeceğim ben arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel oldu. Şimdi vücudumu düzelt, düzelteceğim arkadaşlar. Ben vücut düzeltme yerindeyim Elif. Şimdi şöyle vücudumu da düzelttim şimdi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan ee, ben bir tane taç, al, taç alacağım. Şu tacı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise ee, buradan çanta alacağım kendime. Şu çantadan almak istiyorum. Tamam. Şöyle kırmızı bir tane de ee, çanta aldım arkadaşlar kendime. Neredesin? Ha geldim. O çok güzel olmuşsun. Bulamadım ki. Neyse arkadaşlar, şimdi ben buradan kendime bir tane şey alacağım. Ee, taç alacağım. Şuradaymış. Evet arkadaşlar, şuradan alalım bir. Şimdi şöyle bir yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu alayım. Arkadaşlar böyle aldım. Evet arkadaşlar, şimdi ee, ben e, ne alacaktım? Ha arkadaşlar ya. Ben şeyimi değiştirecektim. Rengimi de rengini değiştirecektim şeyimin. Ee, Çantamı arkadaşlar. Şimdi çantamın rengi kırmızı olduğu için yani benim şeyim de kırmızı olduğu için olmadı arkadaşlar. Ee, ben onun yerine böyle mavi yaptım. Böyle belli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben ee, bir şuraya bakacağım arkadaşlar. Yine buraya güzel olmak için. Ben buradan arkadaşlar bunu yapacağım. Ben bu kanadı çok seviyorum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ama onun için şimdikini çıkarmam lazım. Neyse. Önce ben şeyimi çıkardım. Arkadaşlar bakın böyle kanadımı yaptım arkadaşlar. Sizce nasıl oldum? Ben beğendim ama. Acaba nasıl? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan çanta baksam. Yani yapamıyorum ama. Seviyem yetmiyor galiba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben e, şimdi burada şey yapacağım. Ne? Kimin? Kimin ismi ne? <laughs> Bilmem. E, ya sen oraya kessen olmaz mı? Annem kızar. Evet arkadaşlar, şimdi e, açıklanıyor sonuçlarımız. Elif ismim çıkmadı değil mi?
Yok yaz yazmıyor. Sadece söyledim. Kesin kesin zaten e, annemin telefonunda oynuyorum. Yapamam ki.
Tamam.
Yok problem. Zaten zaten o, o
Evet arkadaşlar. Tamam.
kız benden çaldı.
Ar <laughs> Ben arkadaşlar bu arada bunun tipi çok komik olmuş. Çok güzel. Bir de boynundaki komik olmuş yani. O kız değil mi? Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Devam ediyor. Aa bu güzel olmuş ama vermeyeceğim ya. Yoksa hep kaybediyor. Evet yani yılbaşına böyle tatlı bir kız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi başka bir arkadaşımız geliyor. Aa güzel olmuş aslında. Ne?
E, e, emin misin sen hayatından öyle böyle bir erkek
Yo. <laughs> Ama üstü güzel olmuş.
Bu arada ben şey, e, e, bir, bir videolarımı kendi telefonumdan yayınladım.
Evet biliyorum. Evet arkadaşlar. Evet.
Ben geliyorum.
Aa, evet arkadaşlar şu anda ben geliyorum. Bakın arkadaşlar nasıl olmuşum sizce? Bu şekil böyle yaptım. Teşekkürler. Sen daha çıkmadın değil mi kanki?
Yok şimdi çık çıktım.
Hmm. Ama sen gerçekten güzel olmuşsun. Sen sadece emojin biraz sırıtmış sanki. Yoksa her şeyin güzel kanki. Ama yine de beş verdim sana. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyor ya.
Ya ben bana kızma ama e, ben o sıra sen, sen, senin geldiğin sırada ben şeydeydim. Ben ben mesaj yazıyordum. Keşke ben
Ha, olsun.
Neyse tamam. Kız kızmadı en azından.
Yok canım kızmam o kadar da. Bir şey olmaz. Nereye mesaj yazıyordun? Aa ben de üçüncü olmuşum arkadaşlar. Aa, üçüncü. Üçüncü olmuşum arkadaşlar. Üçüncü olmuşum gerçekten de. on bir puan almışım. Elif de ver... Var ya Elif de verseydi birinci olacaktım ama neyse. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ne? Keşke verseydim birinci olurdum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, son bir tur daha oynayıp. Efendim. Ne vereyim? Buyurun efendim, gelin böyle.
Lanet oluyor.
Buyurun.
Ee, ben
Tabii ki.
anladın mı gerçekten?
Yok anlamadım. <laughs> Yalandan diyor.
Kategori anime. Anime oldu çok
Anime ne demek?
Ee, anime işte şimdi kız kız oluyor işte.
Ha. Tamam. Arkadaşlar. E, bu arada ben bu e, bu turdan sonra kapatmak Arkadaşlar. Çünkü çok uzun oluyor ve video yüklenmiyor. Son video e, son bir kez oynayıp kapatacağım videoyu. Ama bugün başka videolar da çekeceğim. Brookhaven. Ama bu sefer Brookhaven değil, Türk Haven videosu çekeceğim büyük ihtimal arkadaşlar.
Yine, yine, yine ben olacağım büyük ihtimalle. Tabii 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 yan, yanında yani oyunda değil. Öyle anlama.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben şimdi saçımı bir boyayayım. Anime kızın saçı bence yine kahverengi olur. Ee, onun için şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar ben şimdi emojimi tatlı bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Çilli yapmam lazım ama çilli var mı? Ee, bilmiyorum, bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Elif.
Efendim?
Ay Elif diyorum. Ee, bir şey soracağım.
Yaz, yaz, yazıklar olsun sana. İ, is, ismimi söyle.
Çilli. <laughs> Unuttum neyse. Çilli kız. Ee, çilli kız şeyi var mı?
Mini, mini.
Ne?
Mini. Benim adım Mini, Mini çünkü.
Ha işte Mine. Ee, Mine bir şey soracağım sana. Ee, acaba çilli ifade var mı? Çilli yüz ifadesi var mı?
Hayır.
O zaman niye çilli yapın diyor?
Çünkü çilli yapmalıyız.
Ama çilli ifade yokmuş.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Or orasını onu kimse anlamaz. O kadar da şey etmeyiz.
Arkadaşlar ben böyle yaptım. Benimkinin biraz hafiften çilli var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, böyle. Evet arkadaşlar ben şimdi üstüme giymem lazım acilen. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi gidiyoruz şu anda. Ben yanlış yere gidiyorum ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi üstüme giyeceğim. Acaba nasıl bir şey giyebilirim? Şöyle bir bakalım, güzel bir şey olsun. Tam böyle. Ben şu tarafa bakmak istiyorum. Arkadaşlar <laughs> bu, bu nasıl şey? Mayo gibi. Neyse arkadaşlar. Şu...
Ma Mayo da zaten o.
Ha. Arkadaşlar şöyle bir.
Görmüyorum ki seni, nereden bileyim? Sen de ben inanıyorsun.
Neyse arkadaşlar ben şimdi e, vücudumu düzelteceğim. Vücudum biraz kalın. E, zaten vücudumu düzeltince elbise gayet güzel oluyor. Bakın arkadaşlar böyle yaptım. Arkadaşlar benim biraz daha iyi bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. E, buradan bir şey yapabilir miyim acaba?
Şe şe şeker sal salonuna gelsene.
Şöyle bakın.
Şeker salonu.
Hmm. Geldim.
Senin şey senin iz, bak.
Ne?
Yok.
Hmm, güzel. Ben de buyum. Evet arkadaşlar, ben böyle oldum. Şimdi ben de kafama bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar.
Bence, bence sen üç, üç, üçü hak ediyorsun biliyor musun?
Hmm. Ama gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi e, Elif'in iki güzel. Tabii. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi burada bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi
Nasıl keseceğim?
bakarım. Olmazsa atmam, neyse.
Daha bir de, bir de orada ak akarsu dur, dur, durağı var. O, o bir tane film de çok iyiydi.
Evet.
Buna kaç vereyim?
Verme.
Bir, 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 bir.
Evet arkadaşlar şu anda Aa, arkadaşlar ben geliyorum. Nasıl olmuşum gerçekten ben çok beğendim gerçekten de. Yani kendim yaptığım için demiyorum, gerçekten de çok güzel olmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar hadi bakalım. E,
Bu kız çok kötü ya, maya giymiş bu. Anime istiyor, anime.
hani, e, Mini bir şey soracağım.
Ay, o evet. Saç.
E, Mini sen daha gelmedin değil mi? Açıklanmadın.
Yani ha şimdi geliyorum.
Aha şimdi Mini geliyor. Aa Mini, ismi Mini ya. Mickey fare gibi şey yapmışsın.
Ha evet. Evet.
Gerçekten yani gerçekten direkt yaptın sanacağım. Değilsin neyse arkadaşlar. Evet.
Mi, mi, Minnie Mouse oldu. Mini, Minnie Mouse.
Evet Mini Mouse olmuş gerçekten de.
Ben Minnie Mouse aldım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar birinci olmuşum. Kanki Mini de ikinci olmuş arkadaşlar.